Kapı var. Laboratuvar kapısı, sağlık odası ve bir tane de morg var bence. Şimdi hangisinden girsek? Hastane kapısından içeri girelim. Evet, parmaklarımızın ucunda ilerliyoruz. Acaba buralarda kimler var? Kimse yok mu yoksa? Huhu, ıslık çalarak gidiyoruz. Başardık. Bir sağlık görevlisi orada oturuyor. Bilgisayar başında. Acaba biz de bir sağlık görevlisi gibi önlük mü giysek? Yoksa hayalet mi olsak? Bence onun gibi davranmak en iyisi, ne dersiniz? Evet, önlüğümüzü giydik. Sağlık görevlisiyiz. Hayır. O zaman elimize bir tane şişe alalım. Şişemizi aldık. Aa, sprey sıkıyoruz ona. Bayılttık. Ve merdivenden, mazgallardan kaç. Tünelden geçiyoruz.